Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle arkadaşlar Growtopia'da e, nasıl S B atılır onu göstereceğiz arkadaşlar. E, S B kişi şeyine göre değişiyor. Şu an on bir bin yirmi bir gem istiyor. Bende de on bir gem, on bir bin gem yüz otuz tane mi ne var? Proların Emri T R'ye atacağım. Proların emrine. Şurada yan çardan da geleyim. Emri. Emri. O A Q Bros arkadaşlar çok eski bir hesap. Tekrardan bakıyorum S B'ye. Evet, gemim yetiyor. Hadi arkadaşlar bir atalım S B. S B şu an videoda videodayım. Katılmak isteyen gelsin. Attım. Evet arkadaşlar, S B attım. Ve world'um doldu arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. İlk defa S B attım. Ee, selam. Yo YouTube. Şu spam yapana ban kar. Tamam, banladık. Donate yaparsanız sevinirim. Spam yapana yapana ban. Selam YouTube. Burada kaç kişi var bakalım. on iki. Kanal ne? Proların Proların Emri T R. Ne? Evet arkadaşlar, e, böylelikle e, evet video yazalım. Evet video.
Ee, böylelikle arkadaşlar S B'nin nasıl atıldığını görmüş oldunuz. Ee, e, S B böyle arkadaşlar. World doluyor. Ee, sonra işte kişiler çıkmaya başlıyor. Ama arkadaşlar e, token gelmiş oluyor o, o sürede. Ben şimdi videoyu kapatıp yolda geri döneceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir yazalım. Proların Emri T R diyelim. Ee, evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bye.